Türkiye'nin ilk lipozom ve yerli probiyotik araştırma ve üretim merkezi hizmete girdi. Sağlık Bilimleri Üniversitesi bünyesinde hizmet verecek merkezin sağlık ve kozmetik sektörüne önemli katkı sunması hedefleniyor.
Yararlı bakteriler ve mikroorganizmalar üretilecek. Sağlık ve kozmetik sektörüne katkı sağlanacak. Türkiye'nin ilk lipozom ve yerli probiyotik araştırma ve üretim merkezi ile bu alanda ithalatın azaltılması da hedefleniyor. Tesis İstanbul'da Sağlık Bilimleri Üniversitesi bünyesinde yer alan Teknopol'de hizmete girdi.
Probiyotik ve lipozom araştırma merkezi olarak bildiğim kadarıyla Türkiye'de ilk, bu bakımdan hem Ar-Ge faaliyetleri bakımından hem üretim bakımından inşallah Türkiye'de yeni daha ilklerin bir öncüsü olacak, başka ilkler de yapacaklar diye inanıyorum. Ben katkı veren bütün mensuplara, SFA grubunun, Ar-Ge grubunun bütün mensuplarına çok çok teşekkür ediyorum.
Merkez hassas bir çalışmanın ardından faaliyete geçti.
Eczacı, doktor, kimyager, biyolog, biyomühendis ve teknik kadrosuyla son 5 yılda 3500 formülasyon çalışmış, 250'den fazla firmayla da işbirliği yapmış bulunmaktayız. Bugün açılışını yapacağımız iki aşamalı lipozom üretim tesisinin endüstriyel boyutlara ulaşmasına taşınma kısmına başladık.
Uzmanlar salgın döneminde sağlık alanında yapılan yerli yatırımların önemine de dikkat çekti.